Bak Ali Koç, Ali Koç sen koçluğunu bil. Sen Vehbi Koç'un torunu, Rahmi Koç'un oğlu. Sana gidip de Darmstadt'tan Serdar almak da yakışmaz. Fenerbahçe'ye geçmişine bak neler geldi. Ortega'lar, Alex'ler, Van Onuk'lar. Anelka geldi, Anelka Daum'un sayesinde kulübede oturdu be. Senden beklentimiz bu. Para yok diyorsan bırak kardeşim. Parası olan gelir. Parası olmayan da gelir yine yapar ya. Sende para çok. Seni onun için seçti bu insanlar.
Yüz yüze geleceğiz Sayın Aziz Yıldırım. Siz benimle gelmezsiniz, ben sizle geleceğim. Kaçmak yok. Size iki şey söyleyeceğim. Konuyu Rahmi Koç'tan açmışken. Rahmi Koç'un bir lafı vardır. Yaydan çıkan ok, geçen zaman, kaçan fırsat, ağızdan çıkan söz bir daha geri gelmez. Siz dün o sözleri ettiniz. Bunun da hesabını vereceksiniz. Siz Fenerbahçe Spor Kulübü'nü değil siz, hiç kimse tehdit edemez. Bunu da kafanızın bir köşesine yazınız. Fenerbahçe Spor Kulübü ile ilgili bir şey konuşurken ve beni de dahil edeceksiniz. Ricam ailemin adını ağzınıza almayın. Rica ediyorum. Rica yetmezse de size şiddetle tavsiye ediyorum. Sakın bir daha yapmayın.